Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Kenan odasındaki gizli kamerayı bulacak mı? Leyla babasının kendinden sakladığı sırrı öğrenebilecek mi? Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrenecek mi? Hepsi videomuzda, iyi seyirler. Kenan odasındaki gizli kamerayı bulacak ve babasından hesap soracak. Leyla şimdilik sırrı öğrenemeyecek. İleriki bölümlerde öğrenecek. Leyla Kenan'ın katil olduğunu öğrenecek. Ancak Kenan inkar edecek. Canım arkadaşlarım, benden bu kadar. İyi seyirler.